İyi bir uyku için şimdi söyleyeceğim şeyleri yapmayın. Önce yapılmaması gereken şeylerden bahsedeyim. Eğer uyku kaliteniz kötüyse aşağıdakileri yapmamanız iyi bir uyku için yeterli olabilir. bir. Gün içerisinde yaşadığımız stres ve kaygı bozuklukları hem psikolojimizi yorarak ruh sağlığımızı etkiler hem de kortizon ve adrenalin salgılanmasını arttırır. Bu hormonlar kaç ve savaş hormonlarıdır. Bu yüzden vücudun dinlenme ve uyku moduna geçmesini önlerler. Özellikle yatağa girmeden önce stres ve kaygıya neden olabilecek meselelerden uzak kalmak gerekir. iki. İlk maddeyle ilintili olarak özellikle yatmadan önce sosyal medya kullanımı ya da haber, olumsuz videolar, korku filmi gibi şeyleri izlemek sizi tekrar günlük hayatın ve rutinin stresine çekerler. Bundan dolayı televizyon, telefon ya da bilgisayardan uzaklaşmak iyi bir uyku uyumanıza yardımcı olur. üç. Telefonlar mavi ışık yayar ve fazla oda ışıkları da özellikle spot ışıklar uykuya dalmayı zorlaştırabilirler. Yatmadan bir iki saat önce ışıklar azaltılmalı ve telefonla muhatap olunmamalıdır. dört. Elektromanyetik alanlar bazı hassas kişilerde uyku hormonunu yani melatonini baskılayarak uykuyu olumsuz etkileyebilir. Yatmadan önce Wi-Fi'yi kapatın. Telefonunuzu baş ucunuzda şarj etmeyin. Yastığınızın altına veya yatağınızın yanına koymayın. Odanızda kalması gerekiyorsa bile mutlaka kapatın. Yatağınıza yakın bölgede prize takılı bir şey olmasın. beş. Elektronik cihazları yatak odanızdan uzak tutun. Yapay ışıkları sınırlayın. Yatak odanızda televizyon, bilgisayar veya işle ilgili cihazlar olmasın. altı. Yatmadan önce içilen alkol, çay, enerji içecekleri ve kahvenin içindeki uyarıcı maddeler iyi uykuyu önlerler. Ayrıca idrarı da arttıracağı için ve uykunun bölünmesine neden olacağı için yatış saatinize göre birkaç saat önceden kesilmesi, hatta mümkünse hiç içilmemesi gerekir. yedi. Yatmadan önce hazmı zor ve şişkinlik yapabilecek gıdaların tüketilmesi bütün gece bağırsak hareketlerini tetikleyerek uyku kalitenizi azaltır. Kızartma ya da fazla acı ve baharatlı gıdalar midenizi rahatsız ederek iyi uykuyu baltalarlar. Akşam yemeğini erken yemek gerekir. sekiz. Uyku saatini değiştirmeyin. Her gün aynı saatte yatıp kalkmak ve uykuya giderken aynı rutinleri gerçekleştirmek sağlam bir uyku için çok önemlidir. Bir gece on birde yatıp yedide kalkıp sonraki gece ikide yatıp onda kalkarsanız evet aynı saat uyumuş olursunuz belki ama uyku kaliteniz kesinlikle aynı olmayacaktır. dokuz. Yatak odanız çok sıcak ya da çok soğuk olmamalı. Kaliteli bir uyku için uyuduğunuz ortamın biraz soğuk olması, oda sıcaklığının mümkünse on sekiz on dokuz derece civarında olması gerekir. on dört derecenin altı ya da yirmi derecenin üstü de olmamalıdır. on. Uykunuz olmadan yatmayın. Yeterince yorgun ve uykulu değilseniz yatakta uyanık geçirdiğiniz süre uzar ve bu da anksiyetenizi şiddetlendirerek yatağı hep uyanık olduğunuz yer olarak görmenize yol açabilir. Bu yüzden yatağa uykunuz varken gidin. Erken yatmak için kendinizi zorlamayın. Unutmayalım, iyi bir uyku ertesi günün değil, tüm yaşamınızın kalitesini belirler.